Merhabalar. Niye böyle ya bu? Normal şeyinde olsa ya. Şöyle olacak. Niye böyle ya? Heh. Evet, ne yapıyorsunuz? Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bir şey söyleyeceğim ya. Bu nereden geliyor? Bulamadım. Tüh. Bari şöyle yapalım. Peki. Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar. Napıyorsunuz? 40 bin olmuşuz. Evet, 40 bin olduk. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Goal Battle oyna demiş. <laughs> Evet, birkaç gündür yayın açamıyordum. Yani açmıyordum. Açabilirdim. <laughs> Ama bilmiyorum, açmak istemedim. Şimdi de bugününü boş geçmeyelim diye. Gerçi boş geçti gene de. İşte öyle. Açayım dedim yayın, napıyorsunuz? Biraz sohbet ederiz, kapatırım. Bugün artık oyun yayını olmaz da yarın olabilir oyun yayını. O yüzden bildirimleri açın. Sen yayın açana kadar Minecraft'ta farm yapıyordun demiş. İyiyiz reis. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Gençlik ve Çocuk Bayramı mı? 19 Mayıs Gençlik ve Çocuk Bayramı değil ki. Öyle mi? Değil ya. <laughs> Evet, deprem oldu geçen gün, evet. Yeni telefonum oldu demiş. Hayırlı olsun NCGS. Minecraft'ta ne zaman devam edeceğiz? <laughs> Evet, Minecraft vardı bir. Ederiz ya, bir yere kaçmıyor. Yaparız bir ara. Gençlik ve Spor Bayramı 19 Mayıs değil mi? 19 Mayıs. <laughs> Evet. Gençlik ve Spor Bayramı. O şekilde. İyi, napıyorsunuz? Birkaç gündür nasıl gidiyor?
Hadi konu açın konuşak. <laughs> Elazığ Spor 1. lige çıkar mı? Bilmiyorum ki durumunu. Eyvallah Cimbom. Yarınki maç kaç kaç biter? Kayseri maçı mı? Galatasaray Kayseri maçı yarın mıydı? Yarınki maç 2-1 Galatasaray yenebilir diye tahmin ediyorum. Bir yere kaçmıyor, 2051'de oynayacak. <laughs> Öyle olacak bir tık sanırım. İyi kral sen demiş. Eyvallah, ben de iyiyim. Norti. Osimhen kalıyormuş GS'de galiba. Bence kalmayacak ama bilmiyorum. Çünkü kalsa Galatasaray için de iyi mi kötü mü belli değil. Hani tabii iyi de Osimhen kalmış oluyor sonuçta ama başka oyuncu alamayabilir. Tüm parasını oraya gömebilir. O yüzden sıkıntı olabilir. Aleykümselam Sigma Power. Hoş geldin. Gelecek sezon bomba transferler kimler olabilir? Gelecek sezon kim olabilir? Bilmiyorum ki, Vlahovic falan gelebilir Fenerbahçe'ye. Galatasaray'a İlkay Gündoğan deniliyordu ama bilmiyorum. İyiyim FB Kral. Sen nasılsın? Moderatör gerek yok ya şimdi. Yakında Minecraft alacağım demiş. Hayırlı, hayırlı olsun Deno. Bence de kalmayacak demiş. Fanınım demiş. Eyvallah. One Spor'un playoff turunda attığı golü gördün mü? Yok, görmedim. 147,5 milyon mu varmış Galatasaray'da? O nasıl bir... Nereden bulmuşlar o parayı? <laughs> İyiyiz demiş. İyi. Bence önümüzdeki sezon Galatasaray eğer Osimhen'i almazsa Morata'ya şans verilmeli demiş. Gelecek sene Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne gidecek. İlk bir dakika. 8 takımla maç yapacak. Tabii bu maçların arasında bayağı zor olanlar da olacaktır. Sene evet. Seneye Şampiyonlar Ligi gerçekten Galatasaray için güzel olacak bence. Yani zorlu rakiplere karşı. Osimhen alırsak Morata'yı geç. Ha, Osimhen alırsak Morata mı gidecek? Gidebilir. Ben olsam giderdim Morata'nın <laughs> yerinde. Gerçi nereye gidecek ama. Evet, 40 bin oldum. Evet, 40 bin olduk. Hangi takımlısın? 100 bin abone. Bak şurayı 40 bin değil de 100 bin abone olunca söyleyeceğim. Crystal Palace Manchester City'yi yenip FA Cup'ta şampiyon oldu. Aa, o muydu? Ben lig maçı zannettim. FA Cup'ta Crystal Palace mı aldı? Helal olsun onlara. En zor seçim Osimhen Icardi mi? Icardi'nin sakatlıktan dönüşüne bağlı. Eğer iyi dönerse Icardi ama formunda düşüklük olacaksa Osimhen daha iyi olabilir. Haaland mı? Haaland Beşiktaş. Ne? Anlamadım. Banza'nın haberini yok, duymadım. Beşiktaş Galatasaray maçında Torreira'nın attığı yerden tam 90'a demiş. Seneye kim şampiyon olur? <laughs> Hiç bilmiyorum şu an, hiç belli olmaz.
Harici bence 100 bin abone olmayı yaparsan 2 günde. Cimbom benlik bir şey yok yani, ben bir şey yapamam o konuda. Onların yapması gerekiyor. Osimhen için Juventus devreye girmiş. Yok ya, Juventus'ta ne yapsın? Ben olsam Juventus gerçi bilmiyorum ya. <laughs> Bir an ne yapsın dedim ama. Abi seni patlatan bu kadar abone olmanı sağlayan video hangisiydi? Bence şu an benim patlayan videom yok daha. Yani izlenen var evet biraz ama işte böyle aşırı derecede patlayan bir videom şu ana kadar bence olmadı. Messi Ronaldo Barça'ya gidiyormuş. Fabrizio Romano benim amcam söyledi demiş. <laughs> Ne zaman Goal Battle oynarız? Yarın oynayabiliriz. En sevdiğim futbolcu kim? Benimki Salah demiş. Yani oynayış olaraksa Yamal olabilir şu an güncel olarak. Bilmiyorum. Haaland Beşiktaş söylentileri var diyor. <laughs> Ama senin 100 bin olmandan daha imkansız demiş. Benim 100 bin olmam imkansız mı yani? Yok, bonservis almadı henüz Osimhen. Bir geriden geliyorum şu an yazdıklarınızı kaçırmayayım diye. Şu an bayağı geriden geliyorum. Abi olmasa bu kadar abone olamazdın demiş. Bilmiyorum. Ben daha fazlasını bekliyorum açıkçası. Dur en aşağı ineyim, yazanlar bir daha okumadıklarımı düşünenler bir daha yazabilir. Abi Banza'nın saha içinde umursamazlıkları Fatih Tekke'nin hoşuna gitmemiş. Artık ilk 11'de olabilir. Fatih Tekke ben seviyorum ya. Teknik direktör olarak çok iyi adam bence. Talisca mı Rafa Silva mı? Güncel olarak soruyorsan genel anlamda Talisca'da. Şu anda Rafa Silva olabilir. Yüzünü göster. YouTube'dan gösteremem ki, normalde gösterirdim. Elim burada da. İşte YouTube'dan dolayı gösteremiyorum. Yoksa gösterirdim. Son 60 bin evet. Yaşın kaç? 100 bin abone de söyleyeceğim. Soru cevapta konuşacağız. <laughs> Benim 100 bin olmam imkanım çaresizlik. Böyle oldu biraz. Serhat eyvallah. İyi, napıyorsunuz daha da? Japan Airlines 123 mü o ne? Hangi şehirde yaşıyorsun? <laughs> 100 bin abonede. Ne zaman mı 3. Dünya Savaşı çıkacak ne bileyim. <laughs> Uçak kazası demiş. Eyvallah. Osimhen'in Chelsea'ye gitme ihtimali %75, Juventus'a gitme ihtimali %25 demiş. Evet Galatasaray berabere kalsa bile şampiyon değil mi? E-futbol oynuyor musun? Hesabım var ama güncel olarak oynamıyorum.
Eyvallah. Cimbom. Şu an yayında yapalım sadece abone. Ne? Bir şey mi yapalım? Yayında bir şey, yani ben öylesine açtım. Normalde açmayacaktım şu an. Ama hani yayın bekleyenler için bir şey yapayım dedim. Yayın açmak istemedim birkaç gündür. Yarın açabilirim ama yani bir şey yapayım dedim. Habersiz bırakmayayım dedim gibi böyle ne yapıyorsunuz diye bir açayım dedim. 10 dakika yapalım kapatacağım dedim. 10 dakika olmuş gerçi de. Kanka önümüzdeki sezon Kostic Juventus'a geri dönüyor demiş. Kiralık mıydı Kostic ya? <laughs> Brawl Stars oynuyor musun? Hesabım var. Aa dur, mesela size onu sorayım. Mesela abi Efe Akman sırf babası GSL oldu bilmiyorum artık o konuda. Yarın kaçta bilmem. Yaklaşık sonunda demiş Zey. <laughs> Yayın bekliyordun ama şöyle 10 dakikalık sohbet yayını açayım dedim Zey. Yani yayın açma isteğim çok yoktu. Bir 10 dakika yapayım dedim. Yarın açarım asıl yayın. Bir şey söyleyeceğim. Niye her sorduğumuz mesela hangi takımsın, adın ne diye bunlar neden 100 bin abone söyleyeceksin diyor. Çünkü merak ediliyor. 100 bin abone benim için önemli bir kriter. Bu ikisini birleştirip o zaman söylemeye karar verdim. Çünkü bir hedef yani. Yarın maça gidecek misin? Ne maçı? Yok gitmeyeceğim. Nasıl gideyim? Kardeşim bu Bursaspor 70 puanla şampiyon hangi yıl dönüyor? Bilmiyorum ki. YT'ye başlarken 40 bin olacağını düşünüyor muydun? Düşünüyor muydun değil de ben her zaman istiyordum. Yani başlarken küçük şeyle başlamadım yani küçük hayalle başlamadım. Olmak istiyordum. Bekliyor muydum? Beklemiyordum ama olmam lazım diyordum. FB Eyüp abi demiş. Yok nereden gideyim? Arda Güler'e çok benziyorsun demiş. <laughs> İlk başta kanalının konusu neydi? Aynı işte ilk videoma gidin bakın Ronaldo abi ne yapıyorsun işte normal bu tarz. Yani biraz daha farklı ama. Bir de bir şey soracağım size. Arda kaynadı da. Mesela oyun olarak ne oynuyorsunuz? Oynadığınız oyun var mı sevdiğiniz, sürekli oynadığınız? Benim de yayınını yapabileceğim bir şey var mı? Brawl Stars, e-futbol, CSGO, e-futbol. Brawl Stars, FIFA Mobile, Hay Day, BS oynuyorum nadiren. Brawl Stars.
100.000 abone kaç günde olursun demiş. İşte 1 Temmuz'a kadar hayalimiz var. Goal Battle. Yani mesela atıyorum e-futbol yayını biraz daha zor olur. Çünkü bir maç çok uzun sürüyor. Sizlerle oynamam çok zor olabilir ama mesela Brawl Stars yayını açarsam dostluk maçında 9 kişi daha gelebiliyor benden hariç. Öyle 9 kişi 9 kişi hepinizle oynayabilirim. Mesela Brawl Stars yayını açsam olur mu? Gelir misiniz mesela? PC ne? Demiş. PC mi? Ha, bilgisayar. Ne yapacaksın? <laughs> Ben gelirim, gelirim. Neden abonen az? Aslında az değil de işte. Biraz da artsa <laughs> iyi olur. Gelirim demiş. Ben de gelirim. Brawl Stars yayını açarsan gelirim demiş. İyi olabilir. Goal Battle biraz daha oynayalım bence. Yenecektim ben seni demiş. Evet, en son 5 4 3 2 1 diye gidiyordun değil mi sen? <laughs> Yani olabilir. Brawl Stars yayını açabilirim. Bundan sonraki yayınımız büyük ihtimal Goal Battle olur da. Yani bir Goal Battle yeni falan çıktı ya, bir de yeni oyun seviliyor falan. Bir oynarız onun hevesini alana kadar. Sonra Brawl Stars zaten klasik bir oyun. Onun şey bir gidiyor bir geliyor. Onu oynayabiliriz eğer yazın falan oynayabiliriz bayağı. Abi yarın yayın olursa gelemeyebilirim. Şampiyonluk. Şampiyonluk yayını açarız biz de o zaman. Harici futbol, hurdacı futbol mu ne demek? Hurdacı futbol değil ya, görmüyor musun? Harici futbol. <laughs> Hurdacı ne? Harici futbol bak. Kanalıma gir, thumbnail şey thumbnail diyorum. Thumbnail mi o yok. Ne oluyor? Banner. Banner'da yazıyor zaten. Bir de bu taraftan bak diye. Yani harici futbol, yani dışarıdan, yani objektif. Her şey eşit. Dıştan bir şeyle bakmak demek. Tamam, benim yorumlarımı takmasan sorun olmaz. Amacım senin arkanda durmaktı. Bay bay demiş. Anlamadım. <laughs> Yoktan ben seni yenecektim demiş. Kutlamaya giderim demiş. Süper Lig, Farmers League böyle giderse demiş. Abi Türkiye'de şu an aktif olarak en beğendiğin YouTuber hangisi? Uzun video olarak Nevzat abi olabilir. Artık maç yayınları açar mısın? Abi artık maç yayını. Maç yayınları işte yarın şampiyonluk maçını açabilirim belki. Gol Battle'ı istek attım. Kabul eder misin? Kabul ettin mi demiş. Oyuna girdiysem kabul etmişimdir. Herkesi kabul ediyorum. Brawl Stars'ta oyuncu kodun ne? 9G9JY22V0. <laughs> Değil mi, ezbere biliyorum.
Spam atmayın, görüyor zaten demiş. Rafa nereye biz oraya. Haaland mı Mbappe mi? Mbappe. Gol Battle'da Goal Battle ne? İlk defa duydum demiş. Google'a yaz. Bak yeni çıktı. Trabzon Bodrum maçında Uğurcan olmayacak demiş. Bu kadar büyüyeceğini düşünüyor muydun? İstiyordum ama daha fazla istiyorum. <laughs> Ben yüzümü neden YouTube'da gösteremiyorum? Çünkü YouTube izin vermiyor. Harici Cimbom seni bildirdi demiş. Anlamadım ama neden öyle dediğini. Reklam mı aldın? Yok. Brawl Stars oynuyorsan kaç kupan var? En son 40 bin mi olmuştu? 39 mu öyle bir şey. Shorts olarak en beğendiğin YouTuber. Shorts olarak. Shorts olarak. Shorts olarak. Futbolla alakalı söylemeyeyim. Futbol zaten şey. Diyeceğim kişiler belli işte. Başka olarak Shorts'ta sevdiğim, hoşuma giden kim var ki ya? Aslında öyle birini de Shorts'tan çok takip etmiyorum şey futbol dışında. Bilmiyorum. Yarın maç yayını açarız. YouTube başlarken hedefim neydi? YouTube'a başlarken hedefim çok abone olmak. <laughs> Yani büyümek, çok büyümek YouTube'da. 1 milyon abonelere kadar yani. Yarın saat kaçta açarsın yayını? Yarın maç saat kaçta duruyan şeyden bakayım bir dakika. GS Kayseri yazalım. Yarın 7'de. Bak 7'de bugün yayını açarsak 5, 6, 7 2 saat var. 4 gibi bir oyun yayını açabilirim. 7 gibi de maç yayını açabilirim. Şampiyonluk yayını. Bakarız. Brother why doesn't o ne ya? Allow it is the reason. Yani işte politikası var YouTube'un. Harici bak böyle giderse 100K alamayacaksın demiş. Yani işte yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Arkadaş edinmek gibisinden değil mi amacın? Aslında arkadaş edinmek gibisinden arkadaş yani en azından biraz daha sizlerle muhatap olmak da bir yandan da tabii herkesin hayali gibi YouTube'da çok büyümek. Ballon d'Or'u kim alır? Yamal alsa güzel olur bence. Ama Dembele veya Rafinha da olabilir. Gelirim abi büyük ihtimal demiş. Evet, Trabzon'u gördüm. <laughs> Sporting Portekiz'de şampiyon oluyor demiş. Evet, büyük ihtimal Sporting olacak. Oldu mu ya da? İsmimi okur musun demiş. R Lia bile okudum. İsmi Edismen okudum. Fenerbahçe Osimhen için Napoli'ye teklif verdi. Hacı arkadaşlar çok yazıyorsunuz, dur. Yamal'a vermezler bu yaşta demiş. I understand bro demiş. Mini soru cevap yapsana demiş. Soracağınız sorular zaten belli olduğu için <laughs> ya minisi olmaz. Belli zaten soracağınız sorular. İsmimi okur musun? Okudum Reliable. Hiç futbol editi yaptın mı? Evet. Harry Kane ilk kupasını kazandı hele şükür demiş. Evet. <laughs> İyi daha da napıyorsunuz? Bu sefer Ballon d'Or Vini demiş. Yok be. Icardi Kayserispor maçı yok, dönemez. Sözleşmesi askıya alındığı için maçta oynayamaz. BCK ne? Ne almış? Yok, görmedim. HC aynı ben demiş. Hedef LGS arkadaş mısın? Ne bileyim ya. <laughs> Arkadaş değil de. Ballon d'Or tamam da kimse FIFA The Best'i konuşmuyor demiş. Aynı kişiye gider bence bu sene. Ballon d'Or kim alırsa o da onu alır yani. 20 yaşında skor katkısı yok demiş. Goal Battle isteğimi kabul etmiştin, teşekkür, bir şey değil. Ediyorum zaten istekleri. Çince niye yazıyorsun SSB2? Neyse arkadaşlar, 20 dakika olmuş zaten. Bu şekilde bir açayım şey yapayım dedim. Birkaç gündür yayın açmıyordum. Bugün de video gelmedi. Gündem çok yoğun değildi çünkü. Bugün de bir dinlendim. Artık yarın yayın açarım belki. Hatta yarın iki yayın açabilirim. Bir Galatasaray'ın şampiyonluk yayını, bir tane de Goal Battle yayını açarım daha erkenden. İşte 4-5 gibi. O şekilde devam ederiz. 40 bin abone de olduk, hem de ona özel diye açayım istedim. 40 bin abone olduk. 100 bin aboneye doğru adım adım ilerliyoruz. 100 bin abone yolunda destek veren herkese çok teşekkür ederim. 1 Temmuz'a kadar hedefimiz hala sürüyor. İnşallah oluruz. Profilin güzel mi göremedim ama tam bilmiyorum. Kapatma demiş. Yani kapat, ne yapayım? <laughs> Böyle mi yayın yapalım bir saat? Ballon d'Or işte dedim ya, Yamal alır inşallah dedim. İnşallah 100K olursun. Eyvallah. Eyvallah. Hoş geldiniz arkadaşlar yeni gelenler ama yayını kapatıyorum. Artık yarınki yayınlara gelirsiniz. O yüzden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Böyle. O zaman sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz. Kapatıyorum şimdi. <laughs> Kapatamadım. Hadi siz kapatın. <laughs> Yok yok, tamam, hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.